Takım arkadaşlarım merhaba.
Tamam.
Takım arkadaşlarım S A.
Team match, let's go.
A S. Merhaba.
First point for the red team!
Takım arkadaşlarım nasılsınız?
Kötüyüz.
Niye?
Bilmiyorum.
Royal Pass'iniz mi yok?
No mercy!
Evet.
Aa, ondan kötüsünüz odur ya.
Kill!
Abi bana Royal Pass al abi.
Oha. Mezarcı abi. Mezarcı abi.
Mezarcı abi. Royal Pass al abi.
Doha abi ne yapıyorsun burada abi? Sen nasıl geldin benim takıma abi?
Gerçekten mi Doge?
Yok lan şakayım ben.
Yani
Ha. Bir an umutlanmıştım ya.
gerçek.
Yok lan şakayım ya.
Bir de öldürme mesajı falan da var bunun. Gerçek.
No mercy! Dead!
O Oğlum belediye mi tutuyor bu çerçeveyi?
Gerçek.
Bir dakika bir dakika. Doha abi.
Efendim.
Abi nasılsın abi?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
Ben deyim abi, Allah'a şükür.
Allah iyilik versin.
Killing spree for the blue team!
Sana da abi.
Na-
Bu ne abi?
Oha.
Nasıl gidiyor, iyi mi?
İyi abi sen.
Bu gerçek.
İyi ya, takılıyorum.
Gerçek.
Abi bana Royal Pass alır mısın abi?
Hemen, hemen aldım kardeşim, şu anda yüklendi.
<laughs> Doha abi.
Oğlum bu gerçek.
Oğlum ben sana şakayım demedim ki, gerçeğim dedim.
Ne? Allah belanı.
Ş- şaka yap şaka yapar gibi bir halim var mı?
Reloading!
Abi ne? Vallahi billahi gerçek.
Abi bekle abi, geliyorum abi. Bekle abi.
Vallahi billahi gerçek.
Nice shot!
Abi yardıma geldim abi.
Sakin ol, sakin ol.
Aşık.
Sakin ol.
Tamam.
Oğlum kalk.
Kill!
Oğlum bloklama sana oğlum, niye blokluyorsun beni?
Abi.
Arkam götüme geldin ya.
Abi kusura bakma.
Altıma sıçtım ya.
Hoca abi. Abi.
Öcünü al, aldım abi.
U C mi aldın?
Oğlum gerçek. Yemin ederim.
Aldım öcünü abi.
Öcü mü?
Ya pusmuş ya.
Abi bak seni Murat'tan sonra şey grubuma davet edeceğim. Arkadaş diye atmayacağım ama sen çünkü kabul etmiyorsun.
Evet.
Ee, bir grubuna katılıp bir şeyine bakabilir miyim? Popülerliği.
Abi.
Royal Pass'ime bak istersen.
Oğuzhan abi. Oğuzhan abi.
Abi lütfen popülerliğine bakayım gerçek popülerliğinden al.
Bir dakika ben bir oy bir dakika bir dakika sus sakin.
Abi. Abi.
Bir dakika bir dakika sakin. Ben biraz kolsuzluğum tuttu, bir dakika.
Ya ben benim bildiğim Doge abi Azerbaycan bayrağı kullanan diye biliyordum.
Ben seni korurum, merak etme abi.
Abi şaka mı?
Azerbaycan bayrağımı kullanıyordum. Anasının nikahında kullanıyordum ben onu. Bayağı bir dört senesi beş senesi var herhalde.
Ben eski videolarını izledim.
Abi. Abi bana Royal Pass al abi.
Geldiğini.
Abi.
Ben de diyorum. İlk önce sesinden ben şeyler falan dediler. Yok bu değil zannettim.
Killing spree for the red team!
Sonra cidden öyle bir Doge gibi konuştun ki.
Kulağım ağrıdı. Ama kulağım ağrıdı.
Abi sesim.
Ondan vallahi vallahi yemin ederim ben bunu video
Abi kusura bakma abi.
Pompalıyla yaklaşamıyorum.
Abi. Abi.
Arkadaşlar teknik destek lazım.
Abi dur.
Ne olur bana teknik destek sağlayın.
Tamam abi. Abi beni arkadaş eklesene abi. Allah için abi.
Arkadaşlara eklemiyorum abi. Abi abi arkadaş eklemiyorum abi.
Ama tamam abi.
Niye abi? <laughs> Neyse abi canın sağ olsun.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Bir dakika bu adamı öldüreceğim ben. Ben bu adamı öldürdüm.
Vur onu.
Vurdum abi vurdum.
Çok iyisin. Kalp gönlümü fethettin şu anda.
Teşekkürler abi. Hehe. Abi ben de öldüm.
İlk defa YouTuber geldi karşıma. Bir de ciddi yani.
Cover me!
Oğuzhan abi en büyük hayalim neredeyse seninle buluşmaktı.
The red team doesn't have a lot of time left.
Bir baktım dost. İlkten dedim ki A fake. Bir baktım çerçeve Star Challenge.
Ol ola.
Dedim
Doge abi
Ben,
ne oluyor?
e, grubuma gelebilir misin?
ben sürpriz yumurtadan çıkmış olabilirim. Gelemem kankam, özür dilerim.
Ne ya?
Ama popülerliğine bakacağım ya.
Bir dakika bir dakika.
Merak ettim.
Niye popülerliğime bakıyorsun? Direkt I D'mi yaz.
Ay,
beş yüz on iki, beş yüz on yedi, beş sekiz yüz sekiz yaz. Çıkıyor zaten.
Ha, ezberlediğine göre kesin.
Kesin mi? Oğlum Star Challenge çerçevesini belediye mi dağıtıyor? Sen söylemedin mi onu?
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
<laughs>
Killing spree for the blue team!
oğlum ben burada kaldım. Beni kurtarın, taşın arası kaldı.
Reloading!
Abi videoda mısın abi?
Hayır, videoda değilim.
Keşke olsaydı.
Videoda olmaz oğlum. Lan beni vurun vurun. Alo, vurun lan.
O pingim çıktı lan. Bir dakika, pingim çıktı. dört yüz elliye vurdu. sekiz yüz oldu. Lan.
Şaka mı bu? Gerçek lan. Abi çıldıracağım.
Benim pingim, benim pingim niye çıktı ya?
Bilmiyorum abi.
Çok sıkıntılı işler.
Evet abi.
Reklamsa
İlk defa geldi vallahi. Benim şanssızlığım. Ay,
tableti ucuza alacaksa taksitle almak isterim demiş. Teşekkür ederim ama e, takipçilerime hediye kayıp. Evet, bir M S çıktı yine, bir şeyler oldu. Ama bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor ya?
Bir dakika. Hayır, gerçekten süper online senin üstüne oturacağım ya. Lan. Oğlum bir dakika, benim bir niye pingim var ya? altı yüz ne ya? Challenge mı yapıyorum ya? Ama artık öl. Bir şey oldu. Hiçbir şey anlamadım. Diğer internete bağlanmanın vakti geldi artık. İndireceğimi indirdim çünkü ben.
Dead!
Tamam, çok sıkıntı olan bir şeyi de geçtik abi.
Reloading! Killed!
Oğlum birileri yine ışınlanıyor.
Killing spree for the red team!
Yine ışınlandık. Empati yayını demiş. Tamam bir dakika.
No mercy! Killing spree for the red team!
Blue team victory!